Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl satranç masası yapılır onu göstereceğim. Satranç masası yapımı. İlk olarak bütün blokları alabilirsiniz. Buna sorun yok. Bunları koyuyoruz. Ardından böyle koyuyoruz. Şunu şuraya. Bunu şöyle koyardık. Ve bırakıyoruz. İşte bunun kolay bir yapımı var. Sadece göstermek istedim. Bunu bir de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.